Selamun Aleyküm. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Evet efendim, bugün çok hassas bir konu olan, yani kılı kırk yararak anlatmamız gereken bir konu ama ben anlatmadan öte sadece ayet ve hadisleri okuyup bırakacağım. Çünkü bu konu hakkında herkes ahkam kesiyor. Herkes bir şey bilen de bilmeyen de bana göre diyor. İslam'da bana göre diye bir şey yok. Her şey Allah'a göre. Bunu bir kere başta bileceğiz. Ne hocaya göre, ne hacıya göre, ne alime göre, Allah'a göre. Hatta ve hatta ne peygamberlere göre. Allah'a göre. Şimdi biz de Kur'an-ı Kerim'de hüküm olduğuna göre kesinlikle şüphesiz Allah'a göre olan tesettür, yani kapanma, <laughs> örtünme ile ilgili kısa bilgi verip sadece ayet ve hadis-i şerifleri okuyup bırakacağım. Tesettür, örtünme. Örtünmek, gizlenmek, perdelemek, engel olmak anlamına geliyor. Tesettür, kapanma. Örtünmek dini bir vecibe olup, zaten dini vecibe olmasa bu kadar yaygara olmazdı. Olup ayet ve hadislerle anlatılmış ve emredilmiştir. Allah'ın emridir. Bu kesin hüküm. İşte bunu de başta söylediğim gibi çok yorum yapmadan ayet ve hadisleri okuyarak sizlere aktarmaya çalışacağım. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ahzab suresi 33. ayeti kerime. Ey peygamberin hanımları, evlerinizde oturun. Önceki cahiliye adetinde olduğu gibi açılıp saçılmayın. Namazı kılın, zekatı verin, Allah'a ve Resulüne itaat edin. Ey peygamberin ev halkı, Allah sizden ancak günahı gidermek ve sizi tertemiz yapmak istiyor. Şimdi burada tabii şunu diyebilirsiniz. Burada örtünme nerede? Evlerinizde oturun. Bunu anlatmak için bu ayet-i kerimeyi okudum. Yani diyor ki Allah-u Teala, çok erkeklerin olduğu yerde açık saçık o dolaşmasanız iyi olur manasında oluyor yani. Anlatabildim mi? Araf 26. ayet. Ey Ademoğulları! Size hem edep yerlerinizi örtecek bir elbise hem de giyinip süsleneceğiniz bir elbise indirdik. Takva elbisesine gelince en güzel ve en hayırlı elbise işte odur. Takvadır. Bunlar insanlar düşünüp öğüt alsınlar diye Allah'ın indirdiği ayetlerdir. Araf 31. Ey Ademoğulları! Namaz kıldığınız, ibadet ettiğiniz her yerde temiz ve güzel elbiselerinizi giyin. Yiyin için fakat israf etmeyin. Çünkü Allah israf edenleri sevmez. Nur suresi 31. ayet. Mümin kadınlara söyle, gözlerine harama bakmaktan sakınsınlar. İffet ve namuslarını korusunlar. Mecburen görünen kısımları müstesna, güzelliklerini ve süslerini teşhir etmesinler. Başörtülerini yakalarının üzerine kadar örtsünler. Güzelliklerini ve süslerini kocalarından, babalarından, kayınpederlerinden, kendi oğullarından, üvey oğullarından, erkek kardeşlerinden, erkek kardeşlerinin oğullarından, kız kardeşlerinin oğullarından, Müslüman kadınlarından, kendi cariyelerinden, erkeklikten kesilip kadınlara ihtiyaç duymayan hizmetçilerden veya kişilerden, henüz kadınların mahrem yerlerini anlamayan çocuklardan başkasına göstermesinler. Bu ayeti tekrar tekrar siz dinlemenizi tavsiye ediyorum. Bir de gizledikleri güzelliklere, süslere dikkat çekecek ve erkeklerde arzu uyandıracak şekilde ayaklarını yere vurarak yürümesinler. Ey müminler! Hepiniz tevbe ederek Allah'a yönelin ki kurtuluşa eresiniz. Gördünüz mü? Hiç yorum yapmıyorum. Burada Allah-u Teala hepsini söylemiş. Nasıl örtün, nereye örtüneceğinizi. Tabii hepiniz alimsiniz ya, kendinize göre yorum yaparsınız artık. Nur 60. ayet. Artık evlenmek istek ve ümidi kalmamış yaşlı kadınların güzellik ve süslerini yabancı erkeklere göstermemek şartıyla dış giysilerini çıkarmaları günah değildir. Ancak olabildiğince iffetli davranmaları kendileri için daha hayırlıdır. Allah her şeyi hakkıyla işiten, hakkıyla bilendir. Ben her şeyden haberdarım diyor. Yani genç kadınların dış giysisini bile evde başkası varsa giymesi gerekirken yaşlıların diyor dış giysisini giymesi şart değil. Ancak diyor iffetli davranırsa onlar için daha iyidir diyor Allah-u Teala ona bile. Ahzab 35. Bakın, Allah'a tam teslim olmuş erkekler ve Allah'a tam teslim olmuş kadınlar. Mümin erkekler, mümin kadınlar. İslam'ın emirlerine itaate devam eden erkekler, itaate devam eden kadınlar. Bütün söz ve davranışlarında dürüst ve yalandan uzak erkekler ve dürüst ve yalandan uzak kadınlar. Sabreden erkekler ve sabreden kadınlar. Allah'a karşı saygılı ve alçak gönüllü erkekler ve Allah'a karşı saygılı ve alçak gönüllü kadınlar. Allah yolunda muhtaçlara harcamada bulunan erkekler ve harcamada bulunan kadınlar. Oruç tutan erkekler ve oruç tutan kadınlar. İffetlerini koruyan erkekler ve iffetlerini koruyan kadınlar. Allah'ı çok zikreden erkekler ve Allah'ı çok zikreden kadınlar. İşte bunlar için Allah hem bir bağışlanma hem de pek büyük bir mükafat hazırlamıştır. Yani neymiş? Erkeğin de tesettürü varmış. Gördünüz mü? Ayrım yapmıyor. Erkekte kadında. Kadının tesettürünü önceki ayetlerde gördük. Erkeğin de tesettürü varmış. Edebini ve adabını koruyacakmış. Değil mi? Evet. Peygamber Efendimiz'den de bu konuda birkaç hadis-i şerif okuyalım. Hazreti Ayşe validemizden rivayet edildiğine göre bir gün Hazreti Ebubekir'in kızı Esma, yani Hazreti Ayşe validemizin kız kardeşi, ince bir elbiseyle Allah Resulü'nün huzuruna girmişti. Allah Resulü, ey Esma, şüphesiz kadın erginlik çağına ulaşınca onun şu ve şu yerlerinden başkasının görünmesi uygun değildir. Hazreti Peygamber bunu söylerken Yüzüne ve avuçlarını işaret etmişti. Yani kadının yüzü ve elleri hariç geri kalan tarafları mahremdir diyor. Mahrem. Anladınız? Namahreme göstermeyecek, saklayacak. Zinet, zinet. Ve ondan sonra diyor ki Abdurrahman kızı Hafsa'nın başında saçını gösterecek şekilde ince bir başörtüsü olduğu halde Hazreti Ayşe validemizin huzuruna giriyor. Hazreti Ayşe validemiz başından örtüsünü alarak ikiye katlıyor, yani kalınlaştırıyor ve tekrar örtüyor başına Hafsa validemizin. Niye? Saçı görünmesin diye. Yani işte burada Peygamber Efendimizin söylediğini uyguluyor Hazreti Ayşe validemiz. Saçının görünmesi bile uygun değil diyor. Hazreti Ömer Efendimiz de halifeyken cam gibi şeffaf olmasa da giyindiği zaman altını iyice belli eden elbisenin kadınlara giydirilmemesi hususunda müminlere ikazda bulunmuştur. Kadın örtülmesi gereken avrettir. Dışarı çıktığı zaman şeytan ona gözünü diker. Tirmizi hadis bakın. Kadın örtülmesi gereken avrettir. Allahu Teala erginlik çağına ulaşan kadının namazını başörtüsüz kabul etmez. Hani ki çoğu var ya başörtüsüz namaz kılıyor oluyor diyor ya. Başörtüsüz namazı Allahu Teala kabul etmiyor. Allah ilk muhacir kadınlara rahmet etsin. Onlar başlarını yakaların üstüne taksınlar. Nur suresi inince Nur suresinde başörtülerini yakaların üstüne taksınlar. Yani yakaların üstüne doğru örtsünler diye ayet inince eteklerini kesip başlarına örtü yapıyorlar. O anda hemen ayet okunduğu anda. Bak hassasiyeti görüyor musunuz? Şimdi efendim çok özet geçmek istiyorum bu konuda. Allahu Teala emretmiş. Kadınlarınıza söyleyin örtünsünler. Ey Peygamber. Örtünme şeklinde söylemiş. El ve yüz hariç kadınlara avret. Erkeğe de göbekle diz kapağı arası demiş. Ancak bir okuduğum ayeti kerimede bakın ne dedi? Saydı. Mümin erkekle mümin kadınlar. Yani erkek de aynı şeylere tabi. Erkek de gözüne harama bakmayacak, kadına bakmayacak, müstehcen kelime kullanmayacak. Yani kadın başörtüsü ve vücut hatları belli olmayacak şekilde giyinmesi dışında bütün hepsine de erkekler de mesul. Erkekler de bütün hepsine uyacak. Uymazsa o da aynı cezaya muhatap olacak yani. Aynı mahkemede, aynı ölçülerde yargılanacak. Onun için erkek de edebini ne diyor? Koruyacak, kadın da koruyacak. Kadının koruma şekli farklı. Şimdi şunu düşünebilirsiniz. Ya kardeşim kadın zinet zinet. Kadın en değerli varlık ya. Erkekten değerli. Kadın erkek. Ha siz bakmayın bizim toplumda erkek çocuk. Alakası yok. Kadın erkekten değerli. Kur'an'da da değerli. Sünnette de değerli. Dünyada da değerli. Ahirette de değerli. Kadın erkekten değerli. Anlayın bunu artık. Onun için kadın neye müstahak ve şeyse, muhatapsa erkek de ona muhatap. Ha erkek de göbekle diz kapağı arası affedersin tayt giyecek hali yok. O da belli etmeden giyecek. Terbiyesizlik lüzumu yok yani. Onun için dikkat edelim. Allahu Teala örtünmeyi emretmiş. Sakın ola ki şunu demeyin. Bak dinden çıkarsınız. Kur'an-ı Kerim'in bir noktasını inkar dinden çıkarıyor insanı. Kafir eder, kafir. Dinden çıkmak demek kafir olmak. Allah muhafaza.
Cehennem dibini boylamak. Onun için Allah'ın ayetleri. Ha, uygulayamıyorsun. O senin meselen, onun günahın bedelini ödersin. Ama ben böyle değil dediğin an dinden çıkarsın. Sakın. Size işte ayetleri söyledik. Ona göre kendinizi düzeltin kardeşim. Düzeltmezseniz hesabını Allah'a verirsiniz. Biz de hesabını vereceğiz tabii. Söylemeseydik biz de verirdik. O yüzden bildiğimizi söyledik. Allahu Teala hepimizi Allah'ın emrettiği şekilde yaşamayı hepimize nasip etsin. Selamun Aleyküm.